On sekizde kırklar ile mey içtim. Huzurda zikredip göğsümü deştim. Nasip olup cennet içre hurilere ulaştım. Hak Mustafa cemalini gördüm işte ben. On dokuzda yetmiş makam açıldı. Zikrullah'la kalbime nur saçıldı. Nere varsam Hızır babam hazırdı. Gavslar gavsı mey içirdi, doydum ben. Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Divan-ı Hikmet sohbetlerine. Sevgili seyirciler, Profesör Doktor Musa Yıldız hocamızla Divan-ı Hikmet'ini şerh ediyoruz. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin. Şöyle söylemiş bir Osmanlı müellifi, Besmele ile idelim fethi kelam, ta keşfola bu muammayı benam. Biz de bir önceki programda Musa hocamızın işaret ettiği cihetle Besmele ile Hazreti Hakk'ın ismini anarak, ondan yardım umarak ve ona sığınarak başlıyoruz Divan-ı Hikmet sohbetlerine. Şimdi efendim, Piri Türkistan Ahmed-i Sani Hazretleri'nin Divan-ı Hikmet'inde üçüncü hikmetin ilk dörtlüğünü geçen programda hocamız bize şerh etmişti. Sözümüz yine aşkta, aşk dükkanında kalmıştı. Aşktan da bir adım öteye gidilmiyor herhalde hocam.
Evet. Çok önemli kavram olduğu için hocam, buradaki merkez kavram, önemli kavram Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin Divan Hikmeti'nde.
Evet.
Bütün edebiyatımız da aslında Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nden etkilenmiş. Biraz önce siz yine aşk dükkanı kavramını Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nde de ifade ettiniz.
Evet.
Böyle önemli bir kavram. Ee, çok enteresan. Ee, bir yerde okumuştum, diyor ki aşk bir uçurumdan düşmek gibidir diyor. Bu sebepten diyor sevgiliye yar denir diyor.
Allah Allah.
Çok enteresan bir yere geldi mevzu.
Evet.
Ee, bir başka bir yere diyor ki aşk diyor davaya benzer diyor.
Evet.
Aşk diyor davaya benzer diyor. Cefa çekmek şahide, şahidin yoksa davayı kazanamazsın diyor. Bakın, cefa çekmek şahide, şahidin yoksa davayı kazanamazsın.
Evet.
Davayı kazanabilmek için bile cesa, cefa çekmek gerekiyor.
Evet. Eşrefoğlu Rumi Hazretlerinin var herhalde.
Bela baran gibi gökten yağarsa başını ana tutmaktır adı aşk. Döküp varlığını gitmektir adı aşk. Bu cihanı hiçe satmaktır adı aşk diyor. Neredeyse sizin işaret ettiğiniz cihetle, yani Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinde de en baş, en temel kavram olan bu aşk, insanın hak ve hakikat yolunda, Allah ve Resulünün muhabbeti uğrunda hemen her şeyden vazgeçmesi, el çekmesi, değil mi hocam? Bu böyle mi anlamalıyız?
Öyle anlamalıyız hocam. Eşrefoğlu Rumi'nin o dörtlüğünü ben ifade edecektim ama o engin şiir dağarcığınızla öne geçtiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam.
Maşallah, barekallah.
<laughs> Estağfurullah.
Ee, şimdi siz tabii Eşrefoğlu Rumi'den verince burada tabii aşk bahsinde Hallacı Mansur'u anlatmadan geçmek kadir bilmezlik olur. Mutlaka ifade edelim.
Estağfurullah buyurun.
Hallacı Mansur'a soruyorlar. Diyorlar ki aşk nedir? Diyor ki üç gün bekleyin diyor, göreceksiniz diyor.
Allah Allah.
Üç gün sonra Hallacı Mansur'un kollarını ve bacaklarını kesiyorlar. Sonra onu idam ediyorlar. Sonra da küllerini nehre atıyorlar. Her bir parçası ve küller de dahil olmak aşk aşk diye sesler çıkıyor.
Evet.
Sonra arkasından o ilk kollarını ve bacaklarını kestiklerinde, kestiklerinde e, ellerini yüzüne sürüyor ve yüzü kanlanıyor. Kanlandığı zaman diyorlar ki efendim ne oldu? Diyor ki aşkla ilgili burada bir ifade kullanıyor. Aşk, e, aşığınıza karşı e, bir ibadet yapacağınız zaman abdestinizi kanla almazsınız, olmaz diyor. Çok enteresan bir ifade kullanıyor.
Allah Allah. Allah Allah.
E, tam tam tabirini belki ifade edemedim ama benzer mealde bir ifade kullanıyor.
Estağfurullah. Feridüddin Attar'dan hatırlıyorum hocam. Ee, büyük hacelerden birisi diyor Attar, rüyasında Hallacı görmüş. Hallacı elinde bir kadehle dolaşırken görmüş. Ona demiş ki bu kadehi nereden edindin? Onun uğrunda başını kesenlerin eline işte bu kadehi veriyorlar demiş.
Allah Allah.
Attar, <laughs> Hallaç rüyasında böyle bir zuhurat görüyor. Şimdi efendim Hazret bize aşk dükkanı açtım ben dedi. Aşksızları gördüm ki yolda kalmışlar. O sebepten aşk dükkanı açtım ben. Aşksızların yolda kalmasından kastettiği şey, e, ibadetin, taatın, hakka yönelişin e, amaçsız, sevgisiz, ihlassız, samimiyetsiz olması mı hocam? Yani bunun içini neyle dolduruyoruz? Nasıl anlayacağız bunu? Niye aşksızlar yolda kalmış olsunlar?
Şimdi hocam e, tabii bu mana yolunda, mana yolunda dedik ki aşk önemli bir kavram. Şayet kişinin aşkı yoksa burada bir adım ilerleyemez. Mesafe alamaz. Aşkı gerçek anlamıyla, gerçek manasıyla ancak yaşarsa bir kişi yolda kalmaz, yoluna devam etmiş olur. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri bunu ifade ediyor. Ben de diyor, benim çevremdeki kişileri bu manevi yolda ilerletmek istiyorsam bir aşk dükkanı açmam lazım. Aşk dükkanına gelip o aşk dükkanında insanlar aşkın her çeşidini, her anlamını, her bir parçasını orada dükkanda görüp, bizzat kendisi yaşıyor tabii, dükkanda görüp onlar da bu yolda mesafe alırlar.
Evet.
Ve ben onlara adeta bir aşk iksiri sunmuş olurum. Ama aşksız ise kişi benden nasibini alamazsa yolda kalır.
Evet.
Devam edip gidemeyebilir. Gidemediği zaman da ne olur? Asıl mesafe, asıl menzil neresi? İnsanı kamil olmak.
Evet.
İnsanı kamil olma yolunda kalmış olur.
Evet. Şimdi efendim sevgili seyirciler, Musa Yıldız hocamızla Hazretin üçüncü hikmetinden ilk dörtlüğü okumuştuk. Bir önceki programda, bu programda da bu bölüme kadar şimdi ilk dörtlüğün son kavramını, aşk dükkanını dinlemiş olduk. Çok teşekkür ederim hocam.
Zaman zaman zaten bu kavramları yine açacağız hocam yeri geldikçe. Sık sık geçecek zaten.
Tabii Hazretin bu yaşname bağlamında değerlendirdiğiniz bu hikmetlerinde, üçüncü hikmette Hazret bunu on yaşı içinde söylüyor.
Evet.
on yaşı içinde, yani on yaşında bu maneviyat işinin, mana işinin aşksız olamayacağını anlamış oluyor. Doğru mu anlıyorum hocam?
Doğru anlıyoruz. Ama burada iki mana var demiştik, hatırlayalım. Bu yaş e, seyri sülûka girdikten sonraki yaş da olabilir diye söylemiştik.
Hmm.
E, on yaşında da olabilir. Çünkü e, çocukluğundan beri manevi donanımı olan anne baba, dedesi hep önemli insanlar. Onların bulunduğu ortamda yetişmiş. Adeta iyi bir ekosistemde yetişmiş bir büyüğümüz Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri. Ama bir diğer ifade olarak da e, araştırmacılar diyorlar ki buradaki on yaş ifadesi onun seyri sülûka girdiği, bu yola girdikten sonraki on yaş ifadesi diye de bir e, değerlendirme var eserlerde.
Peki efendim. Ee, üçüncü hikmette ikinci dörtlük. On birimde deryayı rahmet doldu taştı. Allah dedim, şeytan benden uzaklaştı. Hayu heves bencillik durmayıp uzaklaştı. On ikide bu sırları gördüm işte ben. On üçümde hevayı nefsi ele aldım. Nefs başına yüz bin bela sarıp saldım. Tekebbürü ayaklar altına aldım. On dördümde toprak gibi oldum ben. Şimdi bu iki dörtlükte de, iki ve üçüncü dörtlükte de hocam ısrarla vurguladığı e, hevayü heves, nefs, tekebbür, onu ayaklar altına almak, nefsin başına bela sarmak, bir de toprak gibi olmak.
Evet.
Hemen hemen tam olarak anlamına vakıf olamasam da birbiriyle ilişkili bir kavram evreninde Hazret bize bir tutum, bir davranış öneriyor.
Estağfurullah.
Bu davranış bir kere ilk anladığım şey kibirsizlik ve toprak gibi olmak.
Evet.
Bu da heva ve hevesle, bencillikle ilgili şeyler. Dolayısıyla toplamının da arkasında şeytan dediğimiz şey var. Peki hocam kibir ne ve toprak gibi olmak ne? Ne anlıyoruz bunlardan?
Ee, tabii biz e, birinci hikmette ve ikinci hikmette e, sizin de ifade ettiğiniz gibi onuncu on yaşına kadar gelmiştik.
Evet.
Orayı bir hatırlayalım da öyle geçelim arzu ederseniz hocam.
Lütfen.
Hem de bir bağlantı kurulması açısından. Ee, biz on üçüncü programımızda ikinci hikmetin yirmi ikinci dörtlüğüyle bitirmiştik o zaman. O dörtlükte Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri şöyle demişti. Onun da genç oldun kul Hoca Ahmet, hoca olup eylemedin ibadet. Hocayım de yolda kal vay ne hasret, o sebepten altmış üç yaşında girdim yere.
Evet.
Oradan buradaki on birinde diye kısma gelmişti Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri. E, aşk dükkanı, aşk dükkanındaki aşık olunan temel kavram, e, bütün kainatı yoktan var eden Allah kavramı. E, Allah kavramını ifade et, sona mı ifade edelim? E, sizin sorunuza geçmeden önce ifade edip oradan sonra mı geçelim?
İfade edin lütfen hocam, oradan geç.
E, öyle gidelim, atlama, atlamamış olalım.
Evet.
E, böyle de bir sistematik gitmiş olsun. E, aşk kavramı, e, aşk kavramı merkezindeki Allah kavramı, sonra e, bencillik, tekebbür, o kavramlara geçersek daha uygun olur diye e, düşündüm efendim.
Tekebbür, evet. Estağfurullah.
Şimdi Kur'an'da en çok kav- tekrarlanan kavramlardan bir tanesi Allah kavramı.
Eyvallah.
Hatta en çok kavram, tekrarlanan kavram iki bin altı yüz doksan yedi kere geçiyor Kur'an-ı Kerim'de Allah kavramı. Yani bu da Kur'an-ı Kerim'deki tekrarlanan kavramların yüzde elli beşine tekabül ediyor.
Allah Allah.
Çok enteresan. Ee, böyle bir çalışma yaptım burada seyircilerimize. Bu Allah kavramının ifadesi Lafzayı Celal diye geçiyor. Lafzayı Celal. Bir diğer ifadesi de ismi azam ya da ismi has. Allah, Allah Allah'ın özel ismi. E, malumunuz olduğu üzere Allah'ın doksan dokuz ismi var.
Evet.
Onlara isim Allah, doksan dokuz ise Allah'ın sıfatı olarak geçiyor. Bir de bin bir ismi var. Yine bin bir zikir diye geçmişti. Seyircilerimiz hatırlayacaklar, geçmişti.
Evet.
Ve de siz de Allah kelimesini ifade ederken de parmağınızla da gö- göstermiştiniz.
Evet.
Allah kelimesini gösterirken şöyle göstermiştiniz herhalde hocam. Şöyle kapatmıştınız. Allah birinci kelime Allah. Kapattığınızda lillah kalıyor.
Lillah.
Sonra lehu kalıyor. Sonra da hu kalıyor.
Bu kalıyor. Evet.
Yani Allah kelimesinin her bir harfi de Yüce Allah'a delalet ediyor. Yani böyle bir kelime yok kainatta.
Amenna.
Ve de her kelimenin kelimenin kökeni de hep sevgiyle ilgili. Çok enteresan.
Evet.
Elihe, velihe, bütün baktığınız zaman hepsi sevgiyle ilgili kavram.
Evet.
Şimdi e, buradan e, bu e, Allah-u Teala ile ilgili kavram verdikten sonra sizin sorunuza geçebiliriz. Hem de atlamamış olmuş oluruz. Hayu heves bencillik durmayıp benden uzaklaştı. Burada Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri kendisinin Allah dediğinden sonra şeytanın kendisinden uzaklaştığını söylüyor.
Ee, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin ta baştan beri gördüğümüzde adeta her bir bey, her bir dörtlüğünde Kur'an'a ve sünnete telmih var. Gerek manen gerek lafzan telmih var. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nde ve de demiştik ki hatırlayacak olursanız Divan-ı Hikmet adeta bir Kur'an-ı Kerim'in küçük bir tefsiri mesafesinde, mesabesinde.
Evet.
Burada Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri hayır heves bencillik durmayıp benden uzaklaştı derken Allah dedikten sonra uzaklaştığını söylüyor.
Hmm.
Kur'an-ı Kerim'de bir ayete çok enteresan telmih var. Diyor ki ayette Araf suresi iki yüzüncü ayette Bismillahirrahmanirrahim ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah.
Allah Allah.
Eğer şeytandan bir kışkırtma seni dürterse hemen Allah'a sığın. Bakın, şeytan seni dürterse hemen Allah'a sığın. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri Allah'a sığındım diyor. Şeytan benden diyor uzaklaştı. Değerli Ali Hocam, bugünkü problemlerimizin çözümünün, çoğunun çözümünün altında Allah'ı unutmak.
Estağfurullah.
Yani çözümünün altında Allah'ı unutmamak yatıyor. Çoğunun altında da Allah'ı unutmak var. E, maalesef. Biz burada e, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri diyor ki bize adeta burada asıl olan Allah'la beraber hayat sürmek. Hmm. Yüce yaratıcıyı unutmayın. Unuttuğunuz zaman siz, sizi şeytan ve nefis istila eder. Şeytan ve nefisten de kurtulmak istiyorsanız da Allah, Allah demeyi, onu tekrar etmeyi, birinci dörtlükte gördüğümüz gibi Allah'a zikretmeyi bize Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri tavsiye ediyor.
Şimdi hocam Süleyman Çelebi'nin Mevlidinden bir ibare hatırlıyorum ben. Orada Hazret sanki e, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin bu hikmetinden tercüme eder gibi yine bu sahanın Türkçesine bir kez Allah dise aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan, ismi pakin pak olur zikreyleyen, her murada erişir Allah diyen.
Aşk ile lisan, dökülür cümle günah, misli hazan. Pak olur zikreyleyen, hem murada erişir Allah diyen.
Şimdi şu hikmetleri okuyoruz ya hocam sizin sayenizde.
Estağfurullah.
E, Çelebi'nin, Çelebi merhumun Mevlidini koyuyoruz bu tarafa. İkisi de aynı şeyi söylüyor. Bir kez kişi hakikaten aşk ile Allah'ı zikrettiğinde hem ayıbı, kusuru dökülüp arınıp kurtuluyor, hem de nefsinin, bencilliğin, hevanın ivasından, efendim fitnesinden, fesadından, fücurundan kurtuluyor. Size şunu sormak istiyorum. Tekebbürü ayaklar altına almak ve toprak gibi olmak. Toprak gibi olmak niye bu kadar önemseniyor hocam? Neden toprak gibi olmanın üzerinde bizim ariflerimiz, alimlerimiz, şairlerimiz duruyor? Hatta mesela günümüze kadar seyircilerimizin de çok yakından bildiği Aşık Veysel'in Benim Sadık Yarim, Kara Topraktır'ından Hazreti Ali Efendimiz'e Ebu Turab denmesine kadar böyle çok geniş bir anlam Kainatı içinde biz toprak olmayı dilimize, sözümüze, hayatımıza indirgemişiz.
Benim kara toprak.
Niye kibri bir tarafa, toprak gibi olmayı bir tarafa koyuyorlar? Nitekim Hazreti Mevlana'ya atfedilen o yedi öğüdün birinde de toprak gibi ol deniliyor. Neden hocam kibirle toprak karşı karşıya?
Tabii toprak hocam e, mütevaziliğin, tevazunun sembolü toprak. Hep aşağıda. Üzerine basıyorsunuz, geçiyorsunuz. Hiçbir zaman şikayet etmiyor. Bir kişi sizin ayağınıza basıyor, feryadı figan ediyorsunuz. Ama biz ömrümüz boyunca toprağa basıyoruz, üzerinden ezip geçiyoruz. Hiçbir şikayeti yok ve adeta kendisi şikayet etmenin etme, etmemesinin yanında bize türlü türlü nebatlar veriyor, bitkiler veriyor.
Allah Allah.
O yüzden tevazunun sembolü ve de toprakla özdeşleştirilmiş. Aynı zamanda da bizim hamulemiz, bizim mayamız, bizim kökümüz toprak. Malumunuz e, Hazreti Adem Aleyhisselam atamız yaratıldığında topraktan yaratılıyor. Topraktan yaratıldığında da ondan artan, ondan artan bir miktar topraktan da hurma yaratılıyor biliyorsunuz.
Hmm.
O yüzden de Peygamber Efendimiz diyor ki <clears throat> hurma sizin halanızdır diyor.
Evet.
Halanıza hürmet edin diyor.
Evet.
Çok enteresan, nereden nereye geldik ama bunlar arasında hep bir bağlantı var.
Evet.
Baktığımız zaman insanla hurmanın yapısına çok benzerlikler var. Tabii bu derin bir mevzu. Biz tekrar toprak konusuna dönmüş olalım. E, toprak seviyesinde olmak.
Hmm.
Tevazunun ifadesi ve bizim asıl mayamız, kökümüz toprak. O yüzden de sürekli hep biz toprağa döneriz. Toprağa dönüp bakarız. İnsanlar hayatında da yaşa, yaşlandıkları zaman da hep böyle bir e, köy yerine gideyim, bir bahçem olsun, bağım olsun diye oraya doğru döner. Neden? Aslına yönelir.
Evet, evet. Hele şu zamanda değil mi hocam, bu modern dünyanın bu zamanında insanlar fırsat buldukça toprağa, bağ bahçeye kaçmak derdine düşüyorlar.
Aslına dönüyor çünkü. Her şey aslına rücu eder diye bir söz var.
Evet, bu insanların gerçek hayatlarında da görülebiliyor. Çok teşekkür ederim. Hocam şimdi müsaadenizle üçüncü hikmette dördüncü dörtlük ve sonrasına geçeceğim.
Tabii ki efendim.
Ama yine de sizin öğrettiğiniz kadarıyla orijinalini bir okumaya çalışayım. Nereden okuyorum? Sevgili seyirciler, bir önceki programda hocamızın e, Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin internet sitesinden indirilebileceğini söylediği e, Hoca Ahmet Yesevi Külliyatından bakınız efendim, bir tarafında bugünkü Türkçe ile ve yazı diliyle anlayabileceğimiz, okuyabileceğimiz bir metin. Hemen onun karşısında da eskimez yazıyla yazılmış Çağatay lehçesi Musa Yıldız hocamın bana lütfettiği kadarıyla okumaya çalışıyor.
Evet. Türkçesi. Estağfurullah efendim.
Şimdi efendim, on beşimde hur gılman karşı geldi, başın eğip kul garşurup tazim kıldı, Firdevs adlı cennetinden mahzar kıldı, didar için barçasını koydum mana diyor Hazret. On beşimde huri gılman geldiler, el bağlayıp saygıyla eğildiler, Firdevs cennetinden haber verdiler, cemal için hepsini terk ettim ben.
Beşinci dörtlük, on altımda ruhlar bana pay verdi. Hay hay barekallah diyen Adem geldi. Yavrum deyip sarıldı, gönlümü aldı. On yedimde Türkistan'da kaldım işte ben. On sekizde kırklar ile mey içtim. Huzurda zikredip kalbimi deştim. Nasip olup cennet içre hurilere ulaştım. Hak Mustafa cemalini gördüm işte ben. Şimdi hocam, hurilerin Hoca Ahmet Yesevi'ye gelip saf saf dizilmeleri, el bağlayıp saygı göstermeleri, Firdevs cennetini anlatmaları, buna rağmen Hazretin cemal için Firdevs cennetinden bile geçtiğini belirtmesi. İlk sorun bu. Cemal için cennetten geçmek ne demek hocam? Yani bugünün e, popüler dini dünyasının, edebiyatının çok kolay anlayabileceği bir şey değil herhalde bu. Yahut bendenize öyle geliyor.
Estağfurullah. Birinci hikmette de hatırlayacak olursak değerli hocam, orada da orijinalinde didar talep diye geçti.
Estağfurullah. Evet.
Çevirisinde Cemalullah'a talip diye. Her kim olsa Cemalullah'a talip diye, diye okumuştuk o zaman hatırlarsanız.
Evet.
Bütün mesele Cemalullah'a talip olmak. Yani maddi manevi her şeyden geçmek. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri kendisi bütün makamları aşmış ve bakıyoruz ki o makamların birçoğunu da çocuk denecek yaşta, on beşinde geldiği pozisyon burası.
Evet.
E, bu tabii bize e, kendisinin ifade ettiği sırlarından çok az bir parça, belki daha büyük sırlara vakıf oldu Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri. Tabii burada bizlere teşvik edici sözler e, veriyor. Ya sizler de e, bazı bağlarınızdan, bazı yüklerinizden kurtulursanız sizler de bu tür lütuflara mazhar olabilirsiniz Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri diyor. Cemalullah'a talip olmak, e, bu fani dünyada e, rızayı bariye, Yüce Allah'ın rızasına uygun hayat yaşayıp öbür alemde hedeflediğimiz şey Yüce Allah'ı görebilmek.
Amenna.
Cemalullah'a talip olmak o. E, buradaki cemal için hepsini terk etmesi Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin adeta e, Yunus Emre Hazretleri'nin bana seni gerek seni demesi gibi.
Evet.
Başka bir beklenti yok. Cennet, cennet dedikleri e, birkaç köşke birkaç huri, isteyene veranları bana seni gerek seni.
Birkaç köşkle birkaç.
Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nde de var benzer ifadeler.
Şimdi hocam burada cemal için bunlardan geçtim ben dedi. Yani bunları değersiz gördüğünü söylemiyor, değil mi? İbadetini, taatini, kulluğunu bir ticaret, alışveriş e, düşüncesi gibi bunlar için yapmadığını söylemek istiyor.
Tabii.
Herhalde öyle anlıyorum ben.
Öyle tabii tabii. Yani benim amacım yani cennete ulaşmak değil, Firdevs'e ulaşmak değil, hurileri, gılmanları görmek değil benim amacım. Benim bütün amacım o yaratıcı, benim aşık olduğum, bütün ömrümde birçok şeyden feragat ettiğim, ömrümü onun aşkı uğruna geçirdiğim yaratıcıyı göreyim, cemali göreyim.
İfade ettiği bütün e, terki terk etmek de var ya, terki terk diyor.
Evet.
O oradaki ifade e, benim anladığım kadarıyla e, bu şekilde e, izah, et, izah edersek e, daha anlaşılır olur diye düşünüyorum.
Tabii şimdi bir zatın, bir insanın manadaki nimetleri bile cemali ilahi için geride bırakabilmesi, maddi nimetlere de takılmamasıyla ilgili değil mi hocam yani? Daha yani affedersiniz bir tırnağından vazgeçememiş, bir kaşı gözü için trafikte ona buna saldıran, mal mülk için, makam mevki için ötekinin berikinin yakasını çekiştiren, alaşağı eden bir insan, daha maddesinden geçmemiş bir insanın manevi nimetleri de cemal-i ilahi için göz ardı etmesi herhalde mümkün değil gibi geliyor bendenize yani.
Mümkün olmasa Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri söyleyeyim, burada ifade etmez ama belli bir gayret gerekiyor, çalışmak gerekiyor.
Bunlar bir mertebenin sözleri değil mi hocam?
Tabii bir mertebenin sözleri.
Yani şimdi affınıza sığınarak ve seyircilerimiz de bendenizi bağışlasınlar.
Estağfurullah.
Hani biz de bugün kalkıp böyle göğsümüzü gere gere aman efendim biz de cemali ilahi için dünyevi ve uhrevi nimetlerden geçtik.
Estağfurullah.
Böyle bir şey söyleyemeyiz. Herhalde bir
Sözden öteye geçmez o.
ya bir çile lazım gelmez mi hocam? Bir ızdırap, dert lazım gelmez mi yani?
Bir çalışma gerekiyor, bir gayret gerekiyor. Tabii.
Çok büyük sözler değil mi bunlar ya?
Çok büyük sözler ama Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri bunları yaşamış. Diyor ya, tatmayan bilmez.
Hmm.
Osmanlı'da da derler, menlem yazık bilmez yazık. <laughs> Tatmayan bilmezin karşılığı Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri bunları tatmış ki, bunları yaşamış ki bizlere de bunları ifade ediyor.
<laughs> Eyvallah. Peki hocam beşinci dörtlükte on yedimde Türkistan'da kaldım ben diyor. Türkistan'ı niye vurguluyor orada özellikle? Hazreti Adem'in geldiğini, ruhlardan pay aldığını on altısında, Adem Aleyhisselam'ın kendisini tebrik ettiğini, yavrum deyip sarıldığını, gönlünü aldığını ve kendisinin de Türkistan'da kaldığını söylüyor ve Türkistan'a özel bir vurgu mu yapıyor?
Evet. Şöyle e, Türkistan, yani Türkistan'la ilgili şöyle demiştik.
Nasıl yorumluyorsunuz?
E, o programlarımızda hatırlayacak olursak e, Orta Asya kavramını çok kullanıyorduk.
Evet.
E, ülkemizde de çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Orada bir dikkat çekmek istemiştik. Orta Asya bizim kavramımız değil, bizim kavramımız Türkistan.
Evet, Türkistan.
Türklerin Türkistan medeniyetinin neşv-ü nema bulduğu Çin Seddi'nden Hazar'a kadar olan bölgenin adı. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri burada Türkistan'da kaldım. on yedimde hala Türkistan'dayım, başka bir yere gitmedim anlamında ifade ediyor. Ama Türkistan'ın iki anlamı var. Birisi Ulu Türkistan dediğimiz beş milyon dört yüz bin kilometre karelik büyük bir coğrafyanın adı.
Hmm.
Bir diğeri de Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin e, yetiştiği, o Sayram'dan gelip geldiği, ona Yesevi lakabını veren Yesin'in adı.
Hmm.
Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin Yesin'in adı da Türkistan. Bugün Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde e, kampüsünün bulunduğu, rektörlüğünün bulunduğu yer Türkistan şehri.
Hmm.
Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri diyor ki, o dönemde tabii Yesi adı, ben Türkistan bölgesi, bir bölgeyi ifade ediyor. O bölgede kaldım, onun dışına çıkmadım ifadesini kullanıyor.
Tabii belki e, Adem Aleyhisselam'ın tebrikini, takdirini e, tıpkı Adem Aleyhisselam'ın kendi e, sinden sonra gelecek insanlara ilk önder olması gibi bir zımni bağlantıyla Türkistan'da ardınca yürüyeceklere bir önderlik sorumluluğunu üzerine almak istediğini de mi söylüyor acaba diye. Şimdi biraz zorlama bir yorum mu yaptım diye de mahcup oldum sizden biraz.
Şöyle tabii. Yok şöyle çok yok yok kesinlikle yok şey değil. Yani derin manası olarak biliyorsunuz metinlerin derin manası da vardır.
Evet.
Derin manası olarak o manada var. Burada e, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri Adem Aleyhisselam'ın bir torunu, e, Peygamber Efendimizin e, takipçisi bir büyüğümüz. Zaten o coğrafyada, Türkistan coğrafyasında e, ilk programımızda yaptığı gibi büyük bir meşale yakıyor zaten.
Evet.
Bu, bu anlam burada var tabii ki.
Yani belki hocam sizin tabii daha da malumlarınız, malum haliniz tasavvufun da bir de ademiyet diye vurguladığı bir mertebe var.
Mertebe var.
Çünkü şuradan bu yoruma vardım, beni bağışlarsanız.
Estağfurullah.
Şimdi toprak gibi olmaktan bahsediyor. Cemali ilahiden bahsediyor. Ruhlardan pay aldığını söylüyor ve sözü Hazreti Adem'e getiriyor.
Adem'e getiriyor.
Bir sonraki kıtada da Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a getiriyor.
Getirecek, evet.
Önce Ademiyeti sayıyor, sonra Muhammediyeti sayıyor.
Çok güzel.
Sizin daha evvel bir programda ifade ettiğiniz gibi yani önce insan olmamız, Adem olmamız lazım ki sonra Muhammed Mustafa'nın yolu ardınca, izi ardınca, sünneti ardınca manevi hakikatleriyle karşılaşalım gibi.
Tabii.
Biraz da oradan böyle bir yoruma vardı.
Çok güzel yorumladınız, tamamlamış oldunuz.
Estağfurullah.
Ee, zaten sizin gibi e, Mevlana Hazretlerini, o güzel e, eseri, onun eserlerini, onun beyitlerini e, çok iyi özümseyen e, bir e, hocamız.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah hocam. Estağfurullah.
Bu manayla bize destek vermesi çok güzel oldu.
Estağfurullah. Estağfurullah. Hocam şimdi biz üçüncü hikmette altıncı dörtlüğe geldik. Burada Hazreti Peygamber'i anıyor. Hak Mustafa cemalini gördüm işte ben diyor. Ama programın da sonuna geldik. <laughs> Bir sonraki <laughs> evet.
E, tabii aşk dükkanı olunca çok hızlı gidiyor.
Bir sonraki programa inşallah sizinle yine devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, Profesör Doktor Musa Yıldız hocamızla Divan-ı Hikmet sohbetlerinde Piri Türkistan Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin üçüncü hikmetinde beşinci dörtlüğü de bitirdik.
İnşallah.
Söz Resul-i Ekrem Aleyhisselam Efendimiz'e Hak cemalini, Hak Mustafa cemalini gördüm mısrağına, dizesine geldi. Tekrar görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Esen kalın efendim.